Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Samsung Galaxy A elliye format atmayı göstereceğim arkadaşlar. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Ayrıca açıklama kısmını okumadan format atmayın arkadaşlar. Kesinlikle açıklama kısmını okuyun. Şimdi arkadaşlar A elliye format videom vardı. Ee, niye bu videoyu tekrardan çekiyorum? Çünkü Android on bir ve üzeri format atma değişti arkadaşlar. Bir tane, e, bilgisayara bağlı kablo gerektiriyor. Yani bunu bilgisayara, tablete bağlayıp da yapabilirsiniz. Yani farklı bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece kablonun bilgisayara bağlı olması gerekiyor. Telefonumuz açıkken kablomuzu takıyoruz telefona. Ses kısma ve açma kapama tuşlarına basılı tutuyoruz arkadaşlar. Şarj işareti çıktıktan sonra elimizi tuşlardan çekiyoruz. Yüzde işareti geldikten sonra ses yükseltme tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. Samsung A elli yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Ve format menüsü geliyor arkadaşlar. Elimizi tuştan çıkarabiliriz ve kablomuzu da çıkarabiliriz. Şimdi arkadaşlar ses kısma tuşu ile Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz arkadaşlar. Açma kapama tuşuna basıyoruz. Fabrika verilerini sıfırlaya geliyoruz ses kısma tuşu ile ve açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz. Format atlama işlemi başlamış bulunuyor arkadaşlar. Samsung A elli format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca açıklama kısmını okumanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videonun başında söylediğim gibi açıklama kısmını okumadan bu işlemi yapmayın.